Kredi notun düşük diye kredi çıkmıyor mu? Şimdi sana otuz günde kredi notunu yükseltecek formülü veriyorum. Kart limitinin yüzde otuzunu kullan. Çünkü kredi notunun büyük bir kısmını kredi kartın oluşturur. Limitin yüz bin ise otuz bin T L'sini kullan. Son ödeme günü değil, bir iki gün önce ödeme yap. Sistem her gece ödemeleri tarar tarar. Son gün ödeyenlerin risk puanı düşebilir. bir iki gün önce öde ki yüksek disiplinli müşteri ol. Asgari ödemeler senin notunu düşürür. Her zaman asgarinin üstünde ödemeye çalış. Hatta iki katını ödemeye çalış. Bu şekilde borcu yönetebilir bir müşteri olabilirsin banka için. Sonrasında küçük limitli ek kart aç. bin iki bin T L'lik bir tutarla. İki tane küçük harcama yap ve zamanında öde. Sonrasında kapattığın kredilerin veya kredi kartının kapanış bildirimlerini güncellemesini iste bankadan. Bu notunu yukarıya çekecek. Hareketsiz hesap varsa not düşürür. Kart kullanmayınca maalesef notun yükselmiyor. Ayda iki üç tane de olsa bir işlem yapman lazım. otuz günlük hızlı kredi notu yükseltme. Neler anlattık? Kısaca üzerinden geçelim. Senin de aklında kalsın. Limitinin yüzde otuzunu kullan. bir iki gün önce öde. Küçük ek kart yap kendine. Asgari ödemeden daha fazlasını öde. Ayda iki üçte düzenli işlem yap. Yorumlara kredi yaz. Bugün konuştuklarımızı sana mesaj olarak göndereyim.